Arkadaşlar, Geomatik'e hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin on yedi üniversite sınavından itibaren uygulanmaya başlayacak olan açık uçlu soruların ne manaya geldiğini anlatmaya çalışacağım. bir. Her şeyden önce açık uçlu soru ne demek? Kısaca şıkları olmayan klasik ve yazılı türü sorular. Yani nasıl okulda matematik sınavına girdiğinizde normal soru çözüyorsanız o şekilde soru çözeceksiniz. Soruların şıkları olmayacak. Çözümünü yapacaksın, cevabını yazacaksın. Bir daha söylüyorum, çözüm yapacaksın ve çözümün her aşamasına puan alacaksın. iki. Hangi sınavlarda açık uçlu soru sorulacak? bir. Senin için şu anda en önemli olan yer. Y G S'de açık uçlu soru yok. O yüzden şimdiden telaşa kapılmanın, strese girmenin de bir manası yok. Önce Y G S sınavına çok iyi hazırlan. Zaten çok kısa bir zamanın kaldı. L Y S'de YÖK Başkanımızın tabiriyle öğrenciyi açık uçlu sınavla tanıştırma şeklinde çok az soru gelecek. Benim kanaatim bu yüzde onu aşmayacak. Hatta elli matematik sorusundan en fazla üç veya dört tane gelebilir. Burada şunu da anlatmak isterim. Sonuçta sadece bu sınava girecek olan sen değilsin. iki milyon insan aynı sınava giriyor. Sen de bunlardan bir tanesisin ve hepiniz sonuçta aynı sınav sisteminizdesiniz. O yüzden kendine has bir şey olduğunu da düşünme. Açık uçlu soruları nasıl çözeceğiz? Gidiş yollarını göstererek adım adım çözeceksin. Niye? Çünkü sınavda bütün soruyu yapamasan bile her adımından puan alabilirsin. Her adıma ayrı puan verilecek. Yani eğer dört puanlık bir soruysa belki bunun yarısını alacaksın. Direkt sonuç yazılan cevaplar kabul edilmeyecek. Yani istediğin kadar sınavda kağıdın üzerine cevabı yaz. Doğru olsa bile eğer sen bunu anlatmadıysan puan verilmeyecek. O yüzden bir daha söylüyorum, adım adım çözmek zorundasın. Ve işte örnekler. Matematikçi olduğumdan dolayı birkaç tane matematik sorusu seçtim. Bu sorular iki bin on üç senesinde YÖK'ün sayfasında yayınlanan sorulardan alıntılar arkadaşlar. X ve Y gerçel sayıları. X eksi Y eşittir üç mutlak değer içinde, Y eksi mutlak değer içinde iki y eksi iki x eşittir bir olduğuna göre x'in alabileceği değerleri yazınız. Kaç puanlıkmış soru? dört puan.
Altına da yazmışlar. İşlem ve açıklama yapınız. Sonuç sadece sonuç içeren cevaplara puan verilmeyecektir. Eskiden olsa ne yapıyorduk? Hemen gidiyorduk bunu bir artı eksi çıkaralım. Artık onu yapamıyorsun. Ne yapıyorsun? Adım adım takip etmek zorundasın. Buradan diyorsun ki bir mutlak değer içinde x çarpı y olursa ben bunları ayırırım. O zaman buraya gidiyorsun. Buna göre hemen y eksi iki tane y eksi x eşittir bir yazdın. İkinci adıma geçiyorsun. Diyorsun ki ya mutlak değer içinde y eksi x ile mutlak değer içinde y, x eksi y birbirine eşittir. E burası kaçtı? üçtü. O zaman ben buraya da kaç yazarım? üç yazarım. Y eksi iki çarpı üç eşittir bir. Ondan sonra da ben y'yi ne buldum? yedi buldum. Y yedi bulduğum için birinci denklemde y yerine ne yazdım? yedi yazdım. Buradan sonra ne yapıyorduk? Direkt arkadaşlar bir artı bir eksi çıkarıyorduk. Ama artık öyle yapmaya yapamayız. Yaparsak belki puanımız kırılabilir. O yüzden ne yapıyorum? Diyorum ki x yediden büyük ise x eksi yedi eşittir üç. Yani x kaç olabilir? on olabilir. X yediden küçük ise bu dışarıya önüne bir eksi alarak çıkar. Yani x kaç olur buradan? dört olur. Şimdi arkadaşlar bunu artı eksi çıkarırsa kabul edilmez mi hocam? Onu ben şu anda bilmiyorum. Buna YÖK'ün kesin ve net bir açıklaması gerekiyor. Onu görene kadar yapmamız gereken kurallar bunlar. Buldun. En son bulduğum sonuçları topladım ve on dört. Hatta buraya da cevabı kendim yazdım. on dört. Başka bir örneğimiz yirmi beş kişilik bir sınıfta Almanca veya İngilizce konuşan yirmi iki öğrenci, Almanca konuşamayan on öğrenci, İngilizce konuşamayan on üç öğrenci vardır. Bu sınıfta Almanca veya İngilizce konuşamayan öğrenci sayısını bulunuz. Kaç puan? bir puan. Bunun B şıkkı var, bunun bir de C şıkkı vardı arkadaşlar. Ha, sen ne yapacaksın? Burada ilk önce gideceksin, kümelerini çizeceksin. bir. Ne var? Almanca kümem var. Başka İngilizce kümem var. Bir de ikisini de konuşamayan olabilir. Ne yaptım? Dışarıya bir tane evrensel küme çizdim. Evrensel küme çizdim. Şimdi bize ne verdiklerini bir yazalım. Almanca, bileşke, İngilizce eşittir. Tabi burada ne var? Eleman sayısı kaçmış? yirmi iki. Evrensel kümenin eleman sayısı kaç? yirmi beş. O zaman ben evrensel kümeden Almanca birleşim İngilizceyi çıkarırsam, yani bunun tamamını çıkarırsam yirmi beş eksi yirmi iki, üç kişi her iki dili de konuşamayanları ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Ama dediğim gibi bu artık klasik sınav. Bunları teker teker yazarsan daha iyi olur.
Buradaki cevabımızı bulduk ve kaç puanımızı aldık? bir puanımızı aldık. Ama sadece İngilizce konuşan öğrenci sayısını bulunuz. Sadece İngilizce konuşan. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bakıyoruz. Almanca veya İngilizce konuşan yirmi iki, Almanca konuşamayan on öğrenci demiş. Almanca konuşamayan on öğrenci. Almanca konuşamayan on sa ben buraya X yazdım. Buraya yazıyorum. Almanca konuşamayan öğrenci sayısı eşittir X artı üç. Neden? Çünkü burası İngilizce ve sadece iki dilde konuşamayanlar. Toplam kaçmış? on. O zaman X kaçtır? yedi diyorum ve sonucu buluyorum. C şıkkında da diğerini buluyorum arkadaşlar. Ama bunları dediğim gibi tane tane yapmak zorundasın. Başka bir örneğimiz. Dilek bir kitabın ilk gün iki bölü üçünün bir fazlasını okuyor. İkinci gün ise okumadığı sayfaların iki bölü üçünün bir fazlasını okuyarak kitabını tamamlıyor. Buna göre kitabın sayfa sayısını bulunuz. Kaç puan? dört puan. Eskiden bunu nasıl yapıyorduk? Şıklara koyuyorduk teker teker. Direkt cevap bulabilirdik. Ama artık şık yok zaten. Yapacağımız ne? O zaman bir. Önce diyoruz ki kitabın sayfa sayısı X olsun. Birinci gün ne kadar okumuşum? iki bölü üç x artı bir okudum. Ondan sonra kalan x eksi iki bölü üç x artı bir. O da eşittir x eksi iki bölü üç x eksi bir. O da eşittir. Paydaları eşitlersem arkadaşlar ne olur? X bölü üç eksi bir kaldı. İkinci gün ise okumadığı sayfaların iki bölü üçünün bir fazlasını. İkinci gün okumadığı sayfalar x bölü üç eksi bir. Bunun iki bölü üçünün bir fazlasını okumuş. Yani iki bölü üç ile içeriği dağıtırsam iki bölü dokuz x eksi iki bölü üç, bir de sonunda ne var? Artı bir. Yani iki x bölü dokuz, bunların paydalarını eşitlersem artı bir bölü üç. Şimdi birinci gün iki bölü üç x artı bir okumuştu. İkinci günde iki bölü dokuz x artı bir bölü üç okumuş. Bunların toplamı kitabın tamamı ediyormuş. O zaman ne yapmam lazım? iki bölü üç x artı bir artı iki x bölü dokuz artı bir bölü üç topladığım zaman x yapmalı. Hemen bunları açtım ve paydalarını bu arada eşitleyelim. üç. Burayı üç ile eşitleyelim. Şu da bir. Bunu da dokuz ile eşitleyelim. altı x bölü dokuz artı dokuz bölü dokuz artı iki x bölü dokuz artı üç bölü dokuz eşittir. Hatta bunu da eşitleyelim. Bu da dokuz x bölü dokuz. Paydalar eşit olduğun için birbirini ne yaptı? Götürdü. sekiz x artı on iki eşittir dokuz x ise x kaçtır? on iki. Ve böylece cevabımı bulmuş oldum. Ama gördüğünüz gibi çarşaf gibi yazdım arkadaşlar. Her kademeyi ayrı ayrı yazdım ki puanları kaçırmayayım. Ve böylece açık uçlu sorulara birkaç örnek vererek sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Umarım birazcık olsun başarılı olmuşuzdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Geo Matik olarak hoşça kalın.